Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün D L S yirmi bir videosuyla karşınızdayız ama gıcık bir D L S yirmi bir videosuyla karşınızdayız. Gıcık bir oyun, gıcık bir D L S. Evet. Yani artık D L S'yi çekmememiz sesleşmesi. Biz açılım yaptık. Orada efsanevi oyuncu satıyoruz. Bize ender kart veriyor. Engel geliştirme kartı veriyor. O zaman biz de açılımda açılımı da ara veririz. iki bin yirmi iki çıkınca iki bin yirmi ikide açılımımızı yaparız. Bu arada şunu duyurusunu yapayım. Ah, hızlı konuştum bir anda, bir dakika. Bir ha. Şimdi benzin depolandı. Ee, iki dediler ki altmış K az, yetmiş K az, millet dediler yüz K açıyor. Acaba böyle bir uzun video yapan var mı? Yok. Öyle bir YouTuber var mı böyle uzun bir video yapan? Böyle, e, bizi geçen var mı? elli K, hani tamam otuz K'yı geçen ol-, olmuştur. E, hadi kırk K'yı da salladım. elli K altmış K ne oldu? elli K altmış K. Evet, elli K ve altmış K'lık bir saatlik açılım yapan, bir saate yakınlık açılım yapanlar oldu mu olmadı? Ben bilmiyorum. Olduysa da tebrik ederim. Ama, e, demek ki diyorlar ki, e, sen bu seriyi devam ettin mi ettin mi gibi, gibi oluyor biraz ama o zaman şöyle yapacağız. E, dünyanın en büyük rekorunu kıracağız. iki yüz K olur, beş yüz K olur, altı yüz K olur. Onu kafama göre, kendime göre ayarlayacağım. Ama bilin ki doksan K'nın yüz K'nın altında bir açılım gelmeyecek. Ben yüz K'nın açı altında bir açılım yapmayacağım. Patron çıldıracağım. D L S yirmi ikide daha hayvan gibi oynayacağız. Oyuncu, hayvan gibi oynayacağız. Ve bu ar-, bu arada, e, bu videoyu siz, e, izlemeden bir gün önce ben yayın açabilirim. Bu yüzden o videoyu da canlı yayında izlemenizi zaten tavsiye edeceğim. Zaten bunu da izlemiş olacaksınız. Yok bakayım. Düşüneyim, düşüneyim, düşüneyim. Evet. Evet. Yani yarın yayın yapacağım. Siz yayından sonra bunu izlemiş olacaksınız. Benim hedefim, amacım başka. Ben D L S yirmi ikide yine iyi bir fişek gibi her gün video atmaya başlayacağım. Ama şu an atmamın sebebi artık sıktı oyun. Oyun sıktı, vallahi sıktı ya. Aklına geldi artık. Artık, e, yan hesap daha fazla gelecek. Niye daha fazla gelecek? Bu Angut takımdan yoruldum. Angut Van Dijk'ten yoruldu, takımdan gönderdik Allah'tan. Şu Messi'yi bir yüz yapamadık. Ee, şu açılımı da iki yüz K'lık. beş yüz K, altı yüz K. Hani rekor kıracağız. Yani diyorlar ya hani Nokta atışı. Zınk. Biz de öyle yapacağız. Ee, sonraki açılımlarımız peki nasıl olacak? iki yüz K, yani o kırdığımız rekorun altında olabilir. Ama yine de açılım videolarımız izleniyor. Ama yani ben üzüldüm, bu altmış K'lık açılım çok da iyi izlenmedi. Ee, ona bir çözüm bulmamız lazım. Yani nasip de kısmet de bu varmış. Biz de ne yapalım, hiç yapacak bir şey yok. Ee, yine de izlendiğine şükredelim. dört yüz beş yüzüne izlendi. Yine enemi, yine emeğimizin bir küçük böyle çok az bir karşılığını almışız. Ee, ama daha da fazla e, bir rekorla ben çok büyük bir izlenme bekliyorum. Umarım ki öyle olur. iki yüz K'lık. Bak yalan söylemiyorum. iki yüz K'lık. iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz K'lık bir açılım yapacağım. Diyorlar ki az. Yani diyor az mı? Az. O zaman al sana o zaman. O zaman buna da az desinler bakayım. Az diyemezler. Milletin ağzına laf vermeyeceğiz. Az mı bakayım o? Az mı? Azsa o zaman göreceksin sen. Azsa göreceksin. O zaman al sana iki yüz K. Şimdi burada e, devam ettiremediğimiz bir seri vardı bizim. Ben bunu her D L S videosunu yapacağım. Deneyeceğim ya. Yani on sıfırdan falan maç çevireceğim. on bir sıfırdan maç çevirecektik. Ee, bunu biz başaramadık. Gol bile atamadık yani. Şimdi bunu çevireceğiz, yapacağız. Hiçbir sıkıntı yok. No problem, sıkıntı it yok. Hemen Messi ile attık. Courtois geliyor. Evet Courtois'cığım hayırlı olsun. Bir tane daha yedin. on bir sıfırdan maçı çevirmeye çalışacağız. Ne yapacağız? on iki on bir yapacağız. Evet. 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 on iki on bir. Şaka değil, gerçek. Hocam dakikalar biraz da böyle hızlı gitmesin yani, onu da söyleyelim sizlere. Şimdi bizi böyle yapacağız. Böyle gidiyoruz. Hoppala cuppala. Bu arada yani yeni video, yeni bir oyun çekeceğim ama ne çekeyim yani, canım silah oyunu çekmek istedi. Ee, yani birçok oyun çekmek istedi ama işte bakacağız, Discord'daki arkadaşlarla beraber oynayacağız. Yani eğlenceli olur, olur mu bilmem, izlenir mi o oyun bilemem ama yani ya Minecraft ya da bir tane daha bir değişik bir oyun varmış. Bilmiyorum ama bakacağız. Yani şimdi şöyle bir şekilde söyleyeyim. P L S'de izleniyor ama yani görüntüleme var. İzlenmede bir sıkıntı var. Onda da bir izlenmede kitleyi elde tutmada bir sıkıntı var.
O ge-, oradan gelen kitleyi de elimizi tutmamız lazım. O S M severleri oyunu çekmemiz lazım. Lan biz ooo video da aklıma gidiyor. Önceden de gelmişti de. Biz O S M iki bin yirmi iki çıktı diye niye video yapmadık ya? Vallahi ya. Vay, büyük bir fırsat kaçırdık ha. Yani tüm O S M oynayanları ben çekmek istiyorum. Ya da tanımadığım menajerlere atacağım istekleri, atacağım, söyleyeceğim hepsine zınk. Geliyor mu takip et istersen zınk. E, ondan sonra ne olacak? Kanalı izler, beğenir, belki kalır, bilemem. Hayırlı olsun, on bir sıfır oldu, on bir sıfır, on bir sıfır. Gel abi gel, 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 gel. O S M'den yine mesajlar geliyor ve kaybettik topu. Tam böyle pozisyona başlayacağız. Oyuncu satıldılar herhalde. Oyuncu satılmış olabilir. Ulan var ya, hep videoya geliyorum oyuncu satılıyor ya. Yeter ama ya O S M. Aha da adam. Lan biz nasıl yapacağız şimdi bunu? Lan biz daha şimdi nasıl yapacağız bunu? Aa, ne de? Birisi yorum yazmış herhalde. Ben, ben de zannettim oyuncu satıldı. Ay! Messi ama yani senin kafanı kıracağım. Onu niye atamıyorsun? Niye atamıyorsun onu? O-, onu. Neyse adam doksan dokuz değil. Hocam bir atsaydık gol ya. Abo! Ne yapıyor Ronaldo, ne içtin? Ronaldo ne içtin? Kale boş oğlum, kale boş. Nereye vuruyorsun? Nereye? Nereye vuruyorsunuz topu yani? İlginç olan o. Evet Ronaldo, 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 Ronaldo. on bire bir, on bire bir, elinde kaldı tencere. Saçma sapan konuşuyor. Bu topu adamlara verdirtmeyeceksin. Neyim? Oha yani. on gole ihtiyacımız var. on gol. <laughs> Evet De Bruyne'cum. De Bruyne, Ronaldo. Ronaldo, Neymar, Neymar, Neymar aldı. Neymar gidiyor. Neymar. Mbappe. Mbappa'sını giyen Mbappe. Ben böyle bir rekor denemek istiyorum. Yapacağım işte bu bir şeyler yapacağız böyle. Mbappe. Ings. Lan Mbappe al o topu. Oğlum Mesnevi'den ders alma. Dönme. Evet. Ara pas. Zınk. Oba. Cuppala. Niye bu onlar hayvan gibi dalıyor bize? Ama yapmayın ya. Ben bu takıma iki tane mi atacağım şimdi? Yo, atmayacağım iki tane. on bir tane aç. Ne zamandan beri böyle şey maçına girmemiştim. Bot maçı. Oynamıyorum yani. Eskisi kadar D L C'yi oynamıyorum şeyde. Botlarla oynamıyorum. Ya gıcık oluyorum vallahi, videoya girince bunlar böyle öküz gibi oynuyor. Sinirleniyorum. Öküz. Öküz. Bak bak. Bak oha hareketlere bak bak. Bak bak. Bir gol atarsa şaşırmayın ha. <laughs> Hocam topa. Angut hakem ya. Bu maçta mı olmadı ya? Ben on bir sıfırdan çevireceğim. Her videoda yapacağım bunu. Canı sıkılan belki izlemeyebilir. Hemen ilk on dakikadan başlayabilirsiniz video. Çünkü ben bu rekoru denemek istiyorum. Dakika seksen dört olmuş, biz iki gol atmışız. Angut takım. Yani böyle olacak iş değil ya. Bir challenge yapalım dedik. E, heyecanlı da değil yani. dokuz tane gol atman lazım. Yeter ama ya. Sanki şeyde şeyle oynuyorum ben. Gerçek rakiple oynuyorum. Angut ya. Bildiğin hakiki angut. Bitti. Güle güle. <coughs> Bu ne ya? Ne diyor lan? Ha, ani, a, anin, anin yıldızı. O ne lan? Tövbe bismillahirrahmanirrahim. D L S'ye bak nasıl abuk subuk adlar koyuyor. Manyak mısınız oğlum siz? Bunlardan da bir bir şey çıkmıyor. Şu etkinliğe belki gelebiliriz. Kalan süre kırk dört dakika diyor. Vay canına. Belki yan hesapla girelim. Bir e, as hesapla oynayalım. Bir de yan hesaba geçelim sonra. Sonra yan hesaba geçecek. Galatasaray Bursaspor, evet. Hayırlı işler, bol güneşler. Gibi giderim Galatasaray. Kadrosu mükemmel. Oh, hemen hemen Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Zeki koş topa. Zeki. Zeki. Messi git şimdi. Messi. Messi. Lionel Messi. Messi. Zınk. <laughs> Van Dijk'a güzel çalım. Tık. Oy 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 oy. Fişek gibi Messi. Ama nasıl? Öf. Hareketlere bak. Messi'ye on numarayı alacağız Messi'den. otuzu vereceğiz. Al sana otuzu vereyim. Bir anda adamı bot zannettim lan. Korktum ya. Bir an. Bir sakinleştim ama adam bot değil. Tık. Tiki taka paslar. Evet. Girdin içeri. Karşı karşıya kaldın gari. Bunu da at bari. Evet. yirmi üçüncü dakika iki sıfır. Belki oynayışım kötü olabilir. Uzun süre D L S'ye girmedim yani. Belki iki. En son video çektik işte yarım saatlik. O zaman girdim. Ondan sonra Mefiş. Mefiş. Bir de bir turnuva vardı. Ona bak girdim. Bir turnuva. Biz de yapacağız. D L S yirmi iki çıksın, biz de turnuva yapacağız. <laughs> O nasıl bir şut lan Ronaldo? Ronaldo iyi misin? Aldık biz o topu. üç sıfır. Evet. üç sıfır güzel. Harika. Teşekkür ederim. Bana verdiğin için teşekkür ederim. Ama bak ilahi adalet. Tekrar top sana gel geri geldi.
Mane, Mbappe geçmedi. De Bruyne, Mbappe, <laughs> Koulibaly, Varane, tık Ronaldo, Alba, Ronaldo, Neymar, Mbappe, Alba dört sıfır. <laughs> Nasılız ama? Güzel değil mi? İyi, güzel maç çıkardı. Sonunda attığımızı, kaçırdığımızı görmediğim bir maç oldu. Şükürler olsun. Öyle der demez de pas hatası yaptık. Vay canına, nasıl bir şey. Neymar güzel geçti. Hocam çok sert daldı ama arkadaş bak. O Koulibaly sert daldı işte. Sert daldı. Ah, adam oraya iyi kurdu tezgahı ama biz o tezgahı yemedik. Adam kurtardı. İyi, tebrik ederim bak işte Türkler çıkmıyor oyundan. Bak dört sıfırda olsa, altı sıfırda olsa, beş sıfırda olsa çıkmıyor. Çıkmıyor. Adam hala da çevirebileceğine inanıyor. Ve bu kötü bir şey değil. Hiçbir şekilde. Ama yani siz de biz, bizi biç, biçtiniz ama acık acık biç, biçtiniz ama yani. Acık. Offside yok. <laughs> altı sıfır. <laughs> Bari on sıfır yapayım ya rekor. En azından burada bir challenge gibi bir şey yapmış oluruz ya. Bari burada bir şey başarmış oluruz. Ya Mane yapma, koş koş. <laughs> Hadi. Şöyle bir geçelim. Evet, evet, evet. Şimdi gördük.
Lan niye gol atamıyorsunuz? altıda kaldınız. altıda kalmayın. altıda kalma. En azından bir şey challenge yapalım ya. on sıfırdan işte geri gelme falan. Adamlar şeref golünü attı. Aa, şeref golünü atıp çıkmak istemiş. Vay. Kral hareket. <clears throat> Ben şimdi videoyu durduruyorum. İnşallah kapanmaz ha. Bir de kapanırsa var ya. Yine atacağım. Kapan, yani kapanabilme ihtimali de var. İnşallah kapanmaz. Şimdi yan hesaba gideceğiz. Yan hesapta ki kadroyla oynayacağız. Oo, bizim Fatih Tekke konuşmuş. Hedefimiz belli. Göreceğiz hedefini. Çıkart Bursa'yı Süper Lig, hadi bakayım. Evet, girdik. Allah'a şükürler olsun girdik. Şu etkinlikte delirmece, delirmece, kudurmaca, kudurmaca yapamayacağız. Bizim kadroyu manyak derecede kasmamız lazım. Hatta yayın yapacağım ya. Ama şimdi siz yayını izlemiş olacaksınız. Yani yayında ben burada ee, kariyer maçları kasacağım. Kariyer, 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 sadece kariyer. Kariyerde maç yapacağız, bonus izleyeceğiz. Paraları bir cukkalayacağız. Öyle. Ve şimdi de Fenerbahçe geldi. Galatasaray'dan sonra Fenerbahçe. Evet, çok güzel oldu. Çok güzel denk geldi. Sergino Dest, aman o formalar niye kırmızı? Çünkü Türksün. Vay, ne mantıklı değil mi? Mesut deste verdi. Dest nereye verdi? Hop pazar dedi. Hop Quaresma dedi. Kaleciye gitti. Evet, Kadir Aytekin korktu bizden herhalde. Ya da internetinde bir sıkıntı oldu ve maçtan çıktı. Ya da Mesut Özil'i görünce bir anda dedi ki Mesut Özil'e karşı ben oynamam. O da olmuş. O da olmuş olabilir. Faslı. Değil mi? Faslı. Yok değilmiş. Niye takım adam o zaman öyle? Teşekkür ederim. Sağ olun. Etkinliğe mi giriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Abo bu altın şeyleri izleseydik keşke. Neyse. Neyse boş etkinliğinde girme. Etkinlik zaman kaybı. Allah, boş boş zaman kaybı. Para veriyorum, bir şey alamıyorum. Şimdi burada kadroyu adam et, sonra gir. Girer. Vay canına. Sen de mi çıkacaksın maçtan? Allah aşkına çıkmayın. Maç yapıyoruz burada. Oo, bir savunmacı. Lan ne yapıyor? Oğlum siz manyak mısınız? Adam savunmacı ve gol attı.
Her topta rakibe gider mi? Her topta rakibe gider mi arkadaş ya? Hop Mesut'cum. Gol senin ellerinden bekler. Kazma vallahi kazma. Yürü git, yürü git, yürü git. Bu maçtan sonra zaten videomuzu bitirmiş olacağız. O S M'de şey coin izleme saati gidiyor. Beleşe pop. Bir daha dik bizde. Evet. <coughs> İşte şunu yapacaksın Mesut'cum. Bunu yapacaksın. Boş beleş goller atmayacaksın. Evet. Aferin. Bak pozisyona giriyorsun. Gardner. Gardner. Ah Gardner. Zeki. Hocam topa. Bugün Türkler coşuyor ya. iki bir. Hatta Mert Çetin'i de alalım biz ikinci yarı. Hop. Zınk olmadı. Niye olmuyor? Kariyer maçları buradan gelecek. Hani diyordunuz ya hani kariyer maçları niye gelmiyor diye. Buradan kariyer maçları yaparız. Ee, video olarak hani online maç yaparız ama ne kadar çok yaparız bilmem. Şimdi her gün de video atmadığım için videonun da süresini uzun tutmam lazım. Hani D L S'ye çokça doymanız lazım. Hani de bu, bu videoyu belki de iki günde zor izlemeniz lazım. Belki de bir oturuşta bir çekirdek çıtlayışında bitirmeniz lazım. Bir böyle çay koyacaksınız. Bir sıcak çay. Ardından çekirdek. Ardından pasta, börek. Sonra Allah ne verdiyse. Oh, canınız çekti değil mi? Şimdi sabah da izliyor olacaksınız. Ulan ne yapıyorsun? Ha, iyi bari pas verebilmiş. <coughs> Kaleci çok değişik bir pas verdi. Ya kaleci çok, pardon, kaleci çok değişik kurtardı. Özür dilerim. Söyleyemedim az önce. Kaleci ne yapıyorsun? Şu siyahi kaleciler manyak kaleci ya. Hepsini kurtarıyor.
Ama bu topu kusura bakma kaleciyle beraber içeri girdi yani. Kaleciyle beraber girdi top. Kaleci tutamadı yani bu sefer. Başka anlamda söylemiyorum ama onu şey yapmayın. Evet şu an dört bir yeniyoruz. Bari sana rekor yapalım be. yedi sekiz tane atak sana. İşte yan hesapla çok güzel e, bir cuguli yaptık diye. O golün acısını biz çıkarttık zaten senden. Allah Allah. Dest ne yapıyorsun orada? Ne yapıyorsun oğlum? Şimdi top geçmiyor. Bak geçeceksin. Top. Geç. Sergino Dest geliyor. Orta hazırlığı. <laughs> Laporte. Kaporte. Bir tut bir topu go. Bekle ya. Evet. Şimdi oraya ne koyalım? Nereye koyalım? İyi seni. Bunun da koşusu zayıf ya. Valla Çetincim yani. Çetincim sen de çok yavaş koşuyorsun. Moreno, Oreno, Şervane. Gel bakayım buraya. Kedi yarası medirası var bu adamın. Kelly, Mbamba, Moreno, Zeki. Mo-, Moreno'ya bak. Zeki, Mesut, Çetin'e uzun iyi top değil. Niye donduk kaldık dörtte? Dörtte niye kaldın takım? Evet Moreno, Martinez. Çok güzel. Tık. Evet. Bir daha. Aynı şey. Al gülüm ver gülüm. Orada Mesut'u atamadık. Kazma Dest. O S M'de mükemmel, D L S'de çöp.
Mesut Özil'in önüne geldi. Geldi ama Mesut kaybetti. Mesut tekrar aldı. Moreno'ya verdi. Moreno. <laughs> Ve maçı dört bir e, kazanmış olduk burada. Evet, bugünlük D L S videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıyetten hepsi, herkese e, çok çok teşekkür ed- ediyorum. Güzel bir video oldu. Biz de bu bonusu izleyeceğiz. Yani en azından D L S'ye doymuş biraz olduğunuzu düşünüyorum. Hani yirmi yedi dakikalık uzun bir video oldu. Ee, yine böyle D L S yayınları gelmeye başlayacak. Uzun süreden beri canlı yayın açmıyorduk. Ee, bu canlı bir yayın değil zaten. Şu an video ama e, yayın açımı açtı. Bak coin saat diye bak. Biliyoruz, tam tam zamanında videoyu bitireceğiz. Yani siz bu videodan önce yayını izlemiş olacaksınız. Öyle gelmiş olacaksınız. Ee, ben çünkü şey, yarın açmayı düşünüyorum. Yarın günlerden ne? Ee, çarşamba. Siz bu videoyu perşembe izleyeceksiniz zaten. Ee, ve kitlemizi de çoğaltmamız lazım. Bu yüzden de yeni oyunlar gelecek. Bazen bellek sıkıntısı çektiğim için bazı oyunlar istemenize rağmen, ben anket yapmama rağmen gelmedi. Ama inşallah umarım ki e, bu çekeceğimiz, umarım ki video hem D L S gibi uzun bir serüven hem O S M gibi uzun bir serüven olur diyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yeni videolarla tekrardan buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.